Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber TürkNet'te Steam indirme hızı testi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Rust oyunumuz var. Rust oyunumuz tam dört yüz, e, dört yüz altmış megabayt sandım da dört yüz altmış değilmiş. Burada üç yüz megabaytlık C S G O'muz var. İndirme tuşuna tıklıyorum arkadaşlar. Hızımız gittikçe artacak bu arada. Evet, üç nokta bir megabit, dört megabit'e geldik. Biraz düşük değer alabilirim evdeki diğer insanlar da kullandığı için. Hızım biraz düşük olabilir. Yani beş üç civarında olabilir şu anda. elli megabit'e çıktık arkadaşlar. Galiba daha çıkmayacak, bu seviyelerde kalacak. İnternet hızım gayet güzel arkadaşlar. Kırsalda yaşadığım halde güzel internet hızım yani. Çok şehir bir yerde değilim. Biraz kuytu köşede bir mahallede olduğum için İnternetim biraz düşük. Normalde altmış megabit ile indiriyorum. Yani elli yedi elli sekiz arası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz megabayt çok kısa bir süre içerisinde inmiş oldu. Gördüğünüz gibi bir dakika tutmadı yani üç yüz megabayt inmesi. Hatta otuz saniye belki de tutmamıştır. İndirme hızım bu şekilde arkadaşlar. Bu arada yorumlar kısmında ücretsiz, pardon bedava bir ay kullanabileceğiniz bir kodumuz var arkadaşlar. TürkNet sitesinde en son adımda onu kullanabilirsiniz. Ödeme sayfasının altta, e, indirim kuponu veya davet kuponu kullanma kısmı var. Oradan kullanıp bir ay ücretsiz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Normalde ben altmış megabit in-, indirme alıyorum. Şu anda beş megabit'i görebildik. Diğer cihazlar herhalde on megabit internetimi almışlar. Yani yedi sekiz tane telefon falan var. Onlar biraz interneti, e, almış olabilirler on megabit kadarını. Bu normaldir. Bu arada Steam'de indirme hızı gerçekten yüksek. Aynı zamanda dizi ve film yüksek hızda izleyebiliyorsunuz donmadan. dört K'yı rahatlıkla destekliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. TürkNet onların da söylediği gibi hattınızdaki en yüksek interneti gerçekten veriyor. Bilginiz olsun. Ben test ettirdim. Gerçekten de hatta olan en yüksek interneti alıyorum. Yani yarın bir gün bu hatta diyelim ki altmış megabit değil yüz megabit geliyor. Fiyat farkı ödemeden yüz megabit'i kullanabileceğim. Siz de bu şekilde avantajdan faydalanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.